Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Al parçasını al.
Daha 12 olmadı abi, saat 12.30'da servise geliyorum.
Koltuklarımı sileceğim yarın. İşlerim bitince gideceğim.
Bereketli topraklarda yaşıyoruz. Bu bereketli topraklarının o bereketin karşılığını da vatandaşımızın imece usulü yaptığı geleneklerle yaşıyoruz. Bu geleneklerde biri de şifalı pilavımız. Bu şifalı pilav Osmanlı geleneği, Osmanlı kültüründen bugüne kadar getirilmeye çalışılıyor. Özellikle Küre köyümüz de vatandaşlarımızın kendi aralarında topladığı bereketli paralarıyla oluşturdukları şifalı pilavı her Kadir Gecesi burada hem vatandaşlarımıza hem de misafir ettiği çevre köylerden, il merkezinden, ilçelerden gelen ve dışarıdan gelen insanlara bu ikramda bulunuyorlar. Onun bereketini birlikte yaşıyorlar.
Ver onu da.
Ben içtim mi? Teşekkür ederim.
İçinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayının son çeyreğini yaşamaktayız. Bu gece de malumunuz bin aydan daha hayırlı olduğunu bildiğimiz Kadir Gecesi. Küre halkı olarak 700 yıldır Kadir Pilavı geleneğini sürdürmenin mutluluğu ve huzurluğu içindeyiz. Bu mübarek gecede ikram edeceğimiz yaklaşık 5000 kişilik pilavın yapımında Küre halkının ve hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla olmaktadır.